Sıcacık mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün çok sağlıklı, çok besleyici, içinde et olmayan ama etliymiş kadar lezzetli olan bir köfte tarifiyle geldim. Bir buçuk su bardağı yeşil mercimeğimi tencereme alıyorum. İçerisine üç su bardağı su ekleyerek mercimeklerim yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Dilerseniz blenderla, dilerseniz rendeyle hazırlayın. Ben blender tercih ettim. iki adet büyük boy soğanımı blenderıma alıyorum. İçerisine dört beş diş sarımsak ekliyorum ve iyice ezdikten sonra tamamen haşlanan, böyle parmağımla ezdiğimde ezilen mercimeklerimi de blenderımın içerisine ekliyorum. Mercimek haşlanırken suyunu tamamen çekti. Dibinde çok az miktarda su kalmıştı. Onu da süzmedim. Direkt blenderımın içerisine bu şekilde ekliyorum. İçerisine bir kaşık tereyağı, bir kaşık kimyon, bir çay kaşığı tuz ve çok az da kırmızı toz biber ekleyerek bütün malzemelerimi blenderdan geçirip macun kıvamına getiriyorum. Yoğurma kabıma aldıktan sonra içerisine bir yumurta kırıyorum ve yumurtayı da malzemelerimle iyice karıştırıyorum. Ve küçük bir hatırlatma, kanalıma ücretsiz olarak abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomu beğenip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Özellikle tarifim hakkındaki yorumlarınızı muhakkak benimle paylaşın lütfen. Ve son olarak karışımıma galeta unu ekliyorum. iki yüz elli milimlik bir bardakla bir su bardağı dolusu galeta ununu ekledikten sonra iyice karıştırıp yoğuruyorum. Tamamen toparlanan karışımımı şekillendirip yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime yerleştiriyorum. Şekillendirirken elinizi ıslatın ki karışım elinize yapışıp bozulmasın. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp avucumun ortasında ince uzun şekilde şekillendiriyorum. Sizler dilerseniz yuvarlak normal köfte şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Tepsiye dizdiğim köftelerimin üzerine zeytinyağı sürüyorum bir fırça yardımıyla ve önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında köftelerim kızarana kadar pişiriyorum. Gerçekten çok lezzetli, içi sulu sulu çok güzel köfteler yapmış olduk. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.